Filmle ilgili tam da spoiler olmasın ama adamın isteği filmde arkadaş çok e, evrensel ölçekte canlılar çok hani kalabalıklaştı, çok fazla oldu.
Çok fazla, evet.
E, bunu önlemenin e, e, işte kaynak ha, huzur içinde yaşamanın, işte efendim bu kaynak maynak bilmem ne yetmemesi gibi durumları önlemenin tek yolu e, mass, yani kitlesel olarak bir, bir, bir yarısını götürmek bunların.
Huzur içinde yaşamanın yarısını silmektir. Hı hı. Hı hı.
Ama ben orada şey davranacağım diyor işte Thanos. Nasıl? Adil olacağım. Yani zengin, fakir bilmem ne falan bakmayacağız.
Rastgele. Ama kendi gitmiyor.
Şans. Belki.
Şans değil, sanmıyorum şans olduğunu.
Belki. Abi bak şu an spoiler'a girdin.
Bayağı tanrıcılık oynuyor orada.
İzlemeyen olabilir ama yani kendi gitmiyor bilmem ne falan diyerek.
Hayır, yani sonuçta kendi yok edecek hali yok yani.
Yani hayır, yani hiç şey yapmayalım.
Tamam peki.
Yani evet, kendi çık kendi de git, git, gitmek isteyeceğini zannetmiyorum o hareketin neticesinde de.
Okey. Hı hı.
Bu ee, çok muhabbeti döndü tabii bu. Thanos bu efendim motivinde, dürtüsünde haklı mı?
Haksız mı?
Haksız mı? Gibi.
Hı hı.
Ben görüyorum ki böyle bir efendim e, geniş bir şey olarak işte abi Thanos haklı
Bizim şeyde de e, spoiler kanalında da bayağı döndü muhabbetler.
e, gibi bir muhabbet döndü. Ben argümanımı e, argümanımı Thanos haksız üzerine kuracağım. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Önce senin düşün.
Ben de haksız olduğunu düşünüyorum.
Ee,
Yani söylediği şeyin yanlış olmadığını ama bunu yapacak kişinin kim olduğunu, e, bununla beraber eğer yok olmamız gerekiyorsa yok olmamız gerekiyordur diye de düşünüyorum yani.
evet.
Yani bu tip olayları doğaya bırakmak, oluruna bırakmak gerektiğini düşünüyorum.
Peki. Ee, diyorsun.
Hı hı.
Okey, peki. Ee, bir şey var mı diye bakıyorum.
Hı hı.
Chat'ten bir şey geldi. Bir, bir uzun uzun yazılı çünkü sen ona bir bakabilir misin? Böyle doğru.
Hı hı. Bakıyorum ben sen
Şimdi ben sen de, sen dedin ya böyle bir şeyin olması gerektiğine inanıyorum aslında ama bunun doğadan gelmesi gerektiğine inanıyorum diye bir şey, bir ifadede bulundun ya Gülcüm.
şeye inanıyorum yani e, hakikaten çok kalabalığız yani. Evreni bilmiyorum ama dünya olarak baktığın zaman kalabalığız fazla.
Evet. Şimdi bununla ilgili ben araştırma yaptım. Az evvel de dedim ya işte yazılan kitaplar var, efendim projeksiyonlar bilmem neler var.
Hı hı.
Aslına bakarsan mesela dünya ölçeğinde düşünecek olursak e, insanların çok kalabalık, kaynağın da yetersiz olduğu tarzı bir savunda bulunamazsın aslında bilimsel olarak baktığında.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yeterli kaynak var aslında.
Sorun ne peki?
Sorun e, temel olarak şu. Belli belli co- evet aynen öyle.
Kaynakların doğru kullanılamaması mı?
Belli coğrafyalardaki belli yönetimlerin bu kaynağı kullanamaması, doğru kullanamaması, efendim halkına ulaştıramaması e, olabilir.
Tekel altına alması belki.
E, bu e, bir neden. Bir tanesi evrensel ölçekte çok israf ediyor oluşumuz.
Hı hı.
E, bir grubun ihtiyacı olmadığı boyutta tüketiyor olması. Efendim çok yüzeysel klasik şeyle hani bir pizza söyleyip üç dilim kaldı, iki dilim kaldı, yenir mi bu, yenmez at falan geyikleri.
Ya da işte bu şey serpme kahvaltı masaları falan.
Ha falan abi o abi onlar nedir ya, bak şimdi ben geldik yani abi bu bu ne o?
Şey geldi mi aklına?
Eski başbakanın kahvaltı masası.
Ha evet işte o falan geldi aklıma yani de şimdi onu açmayayım hadi. Yani bu nedir abi ama yani bu nedir ya? Böyle kahvaltı şeyi mi olur ya? Şuraya bak yani. Neyse isim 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 de var burada da. Serpme kahvaltı. Kahvaltı yapmaya gidiyorsun abi. Adı şey yani. yedi yüz kişilik orada yemek şeyi var ya.
İnsan yiyecek bunu ya. Kim yer, kim bitirebilir bunu?
Bu ne oğlum? Bu ne yani?
Ve şu an masada e, kaç? bir, iki, üç, dört tane tabak var mesela.
Abi ondan iki gıdım alıyorsun. Ne kullanıyorlar mı onu? Ben içine bandım. Atıyorsun gidiyor yani o.
Atıyorlardır abi, atıyorlardır tabii.
Yani şimdi böyle saçma sapan şeyler yapıyoruz yani. Onu demek istiyorum. E şimdi israf var efendim, işte kaynakların eşit güzel dağılımı bilmem nesi falan konusunda sıkıntılar var. E bu açıdan baktığın zaman hani esas sorun esas sorun aslında kaynağın yetmemesinden ziyade, yani dünya ölçeğinde düşünüyorum ben tabii şu an, evrensel bilmem ne ölçekte değil de.
Hı hı. Ve şu andaki nüfusla.
Şu anki şeyle ilgili söylüyorum. Esas sorun ciddi ciddi bizim e, bu kaynağı yönetememe e, sorunumuz. Yani aslında bizimle ilgili bir sorun var.
E, tamam, insanla ilgili yani.
Kay- şu anda bizimle ilgili bir sorun var.
E, tamam, insanın mantalitesi bu ama.
Ay, ay, insanın efendim, ay şunu demek istiyorum, yarısını yok edeyim düzelir diye bir şey yok.
Hı hı.
Çünkü o üreme gene gerçekleşecek büyük ihtimalle.
E, e, tabii bir süre sonra gene olacak.
Oraya bağlayacaktım. Hani bu düşünce nihai bir çözüme ulaştırmaz.
Tabii ki değil. Tabii ki değil.
Onu demek istiyorum.
Aynen öyle.
Bir tanesi bu.
Çok günlük bir çözüm yani. Çok klasik sağcı bir çözüm yani.
Evet.
Aşırı. Hatta Burak Bayır da demiş az evvel <clears throat> insanların çoğu faşist bakış açısıyla bakıyor.
Ee, evet.
O yüzden hak veriyorlar demiş o da.
Ee, ben onu şuna bağlıyorum. Ee, aslında sonra geliriz onu neye bağlıyoruz, neye bağ yani bir şeye bağlamaya da gerek yok belki ama bir, bir söyleyeceğim bu.
Peki.
Yani bunun e, nihai bir çözüm olacağı veya bunun çözüm olacağı düşüncesi e, ben de hani öyle değerlendirebiliriz gibi geliyor. Daha sağ efendim dünya görüşünün tezahürü gibi geliyor ve ben öyle inanmıyorum. Ben o görüşe sahip değilim bir kere, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir tanesi bu. Bir diğeri başka bir mevzu. O konuda ne düşünüyorsun çok merak ediyorum. Hani Thanos diyor ya efendim, insanlar hani mutlu olması için bunu birinin yapması lazım. O da ben oluyorum.
Evet.
Yani bunu ben yani bir nevi e, force of nature, yani doğanın gücü gibi ben giriyorum devreye.
Evet. Taşın altına elimi sokuyorum falan. Ha.
E, suçlayacak biri varsa beni suçlayın.
Hı hı.
Tamam mı? E, ondan sonracığıma e,
Klasik şey kafası yani. Büyük liderler zor kararlar alır falan.
gibi. Şimdi şöyle söylenebilir. Mesela Watchmen, gene onda da spoiler olmasın ama Watchmen'deki muhabbeti hatırlayın.
O biraz daha farklı tabii.
Fark bir işte aynı gibi gözüküyor ama daha farklıydı.
Hı hı.
Mesela ben onu bir derece daha kabul edilebilir görebilirim. Bir derece daha.
Ee, o daha kalıcı bir çözüm olabilir çünkü.
Evet, bir derece daha kabul edilebilir görebilirim.
Çünkü orada bir bilinçlendirme çabası var sonuçta.
Ama aması var, şöyle bir durum var. Burada yine az evvel bahsettiğim kibir tarzı bir şey devreye giriyor gibi düşünüyorum. Canlıların yaşamaya devam etmesi gerektiğini nereden çıkarıyoruz abi?
Aynen öyle. İşte onu diyorum.
Yani kim?
Belki de soyunu tüketmen gerekiyordur yani.
Evet, olay o. Bu kibir, sen bu kibirle hareket ediyorsun. Yani mevcut şey, e, yani Thanos ölçeğinde gitmeyeyim de hani e, canlıyı, bilinçli canlıyı diyelim.
Hı hı.
Ön, önceleyerek ben yarısını sileyim diyorsun ki mutlu yaşasın geride kalan diyorsun. Yani sen üstün olduğunu varsayarak, yaşaması gerektiğini varsayarak böyle bir harekette bulunuyorsun.
E, ta- tabii ki üstün olduğunu varsayarak. Aynen öyle.
Ama bir yandan da rastgele maskeli ayağına bir grubunu siliyorsun bunun.
Aynen öyle oluyor. Yani üstenci bir tavırla bir şey e, yapıyorsun yani. Öğretme falan yok yani. Öyle bakmıyorsun.
Yani bunun bunun iyiye götüreceği garanti değil.
Değil.
Bunun iyiye götüreceği garanti değil. Bunun de, e, sür, sürdürülebilir bir durum oluşturacağı da garanti değil.
Hı hı. Bence o kesin hatta.
Ve doğanın rolüne bürünmeye çalışıyorsun.
Yaratmayacağı kesin yani. Evet.
Bunun nelere e, efendim e, neden olduğu, nelere yol açtığını biz tarihte görüyoruz. En son İkinci Dünya Savaşı'nda gördük diyebiliriz yani. Sen hak etmiyorsun abi yaşamayı, ben hak ediyorum. Denebilir ki şimdi orada efendim adil değil, bak sen bir grubu şey yapıyorsun diye, ama orada da benzer bir düşünce var. Ben efendim şu türü yok edersem insan, evet insan ırkı daha iyi olacak diyor sonra diyor yani.
E ben biliyorum diyor işte yani. Doğrusunu ben biliyorum diyor. Öyle diyor.
Şimdi, şimdi biliyorum, biliyorum özellikle biz bu tarz efendim şeyleri, trajedileri falan yaşamadıkça veya geride kaldıkça, biz biraz böyle pembe popolu yaşadıkça bunlar abi ol, olsun belki de adam haklıydı demeye daha bir teşne oluyoruz galiba, ama ben öyle bakmıyorum en azından, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Unutuyoruz. Öyle.
Çünkü onu da şöyle nedenselleştirebilirim. Ee, iyi geceler demiş Yezi, iyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkür ederiz. Şöyle nedenselleştiriyorum onu da. Bir şekilde yaptığın hareketlerle miras bırakıyorsun. Çok loser bir hareketmiş, çok loser bir efendim eylem setiymiş gibi gelebilir ama karanlık şeyler yaptıkça aslında geriye karanlık bir miras bırakıyorsun ve bu aydınlığa götürmüyor yani.
Nasıl yani? Hı hı. Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Yani ben efendim e, insanlığın iyiliği için çok karanlık bir hareket, mesela bir atom bombası diyorsun.
Evet.
Mesela caydırıcı bir caydırıcı deterrent denir ya.
E, öyle.
Evet, savaşların belki önünü kesti o günden bu yana gibi bir teori de var.
Hı hı.
Evet, o da olabilir. Fakat o günden bu yana insanlar paranoya, kaygı, evhamla yaşıyorlar yani.
Kesinlikle öyle oldu. Aynen öyle. Direkt sürekli olarak düşman yaratıyorsun. O bana atar mı?
Karanlık, evet.
Bu bana atar mı?
Evet yani.
Bilmem ne olur mu?
Karanlık, yani çizginin bu tarafına geçtin insanlık olarak, anlatabiliyor muyum?
Öyle. Kesinlikle öyle. Aynen öyle oldu.
Naifliğini kaybediyorsun.
Evet.
Ha, denebilir ki işte bu dünyada naiflik bu yüzden yok.
Ya birinin elinde öyle bir güç, yani onun da dışında hakikaten e, nükleer bombadaki hikaye de o zaten. Şimdi Thanos'un eldiveni gibi yani birinin elinde öyle bir güç olduğunu bilmek bile korkunç bir şey yani.
E tabi.
E şimdi dünya şey işte evrendeki hani yarısını götüreceğim falan diyor ya, sen kalan yarısından olduğunu düşün, götürdüğünü düşün.
Yani, evet. Evet. E işte onu düşün.
Yani ulan herifin kafası atar bir kere daha yapar mı böyle bir şey diye korkarsın ya. Nereye huzur? Hangi huzur?
Ya hem korkarsın, insanlar öfkeyle, intikamla, bilme, bir sürü duyguyla doluyorlar.
Hangi mutluluk? Evet.
E şimdi şu, şunun ama altını çizelim. Yani doğal bir nedenle bu olursa
Hı hı.
O başka bir şey.
Hastalık gibi işte meteor gibi.
Göktaşı olur. Bir, o, o başka bir şey. Sen hani ee, yani hem, hem, hem kin kusacak bir durum yok.
Kime kin kusacaksın o zaman yani öyle bir şey yok.
Hem o, o hareket olduğunda bir amaçla olmuyor. Anlatabiliyor muyum?
Öyle. Sana karşı yapılan bir şey değil ya da bir amaç yok dediğin gibi.
Bir, bir amaçla olmuyor. Yani efendim bunlar huzur içinde yaşasın diye girmiyor futbol sahası kafana, anladın mı?
Evet.
Yani öyle bir şey yok yani. Bir amaç dahilinde değil bu. Yani düzen bu. Hani evren işte fizik müzik hepsi bu.
Hı hı.
Çözebiliyorsan çözersin, çözemiyorsan çözemiyorsundur, yok olur gidersin. Bu ada adil olan bu. Bir amaçla yapılmaması asıl hani adil olurdu, onu demek istiyorum yani.
E, öyle tabii. Doğa dediğin şey o değil mi zaten?
Olma, oluyor çünkü kendi oluyor yani gibi.
Yani.
Bir nevi kendine böyle bir tanrıdır işte, doğa gibi olmak ya, tanrı şeyi atfetme durumu oluyor tabii kendine.
E, ta, öyle Thanos'un ki direkt öyle ya.
Öyle ya.
Direkt yani Tanrı şeyine çıkıyor.
Öyle. Benim inancımla da belki bir eşlenik bir durum olabilir. Yani ben mesela bir ben bir agnostiyim diyorum ya mesela, hani var mıdır öyle bir güç?
Hı hı.
Bilmiyorum, belki vardır yani, kafamın alacağı bir şey değil. Ama varsa bile ateist, ateist agnostik olduğum yer orası belki. Kalkıp da bir efendim e, bulaşayım, müdahil olayım yaptığını zannetmiyorum. Anladın mı? Thanos gibi bir tanrı olsa müdahale oluyor yani.
Tabii canım direkt dahil oluyor.
Anladın mı? Dok hani <laughs> ya ben yapayım falan oluyor yani.
Düzeltelim bu bozulmuş falan.
Ben bu nedenlerle e, aslında e, haksız olduğunu düşünüyorum. Fakat şöyle bir durum var. Bir motiv olduğu belli Thanos'ta. Yani filmde en azından öyle çiziliyor.
Hı hı.
E, o karaktere bir boyut katıyor ve ben Thanos'u izlemekten o anlamda zevk aldım. Almadım değil yani. Benzer bir şey de e, Mission Impossible'da da vardı.
Onu hatırlayamadım.
Rogue Nation'da mıydı?
Oradaki mevzuyu hiç hatırlamıyorum ya.
O da benzer bir mevzuydu, öyle söyleyeyim.
Öyle mi?
İşte efendim e, şey olsun da bir savaş mavaş bir şey olsun, atom bombası bilmem ne bir şey patlasın falan ki insanlar işte ortak düşmana karşı birleşsin falan muhabbeti vardı.
Hı hı. Hmm.
Ya o Watchmen'e benziyor tabii gene gibi.
Evet.
Ne benim, benim aklıma gelenler, söyleyeceklerim bunlar oldu. Tekrar söyleyeyim, belki şeyler var tabii. Efendim yani internette dolaşırken e, gördüğüm işte bu şey üzerinin altından bir daha e, altın çizebilirim. Nüfus hani belli bir yere kadar çoğalacak sonra duracak muhabbeti.
Hı hı.
İşte bu efendim kitaptan bir kez daha on milyar on on bir milyarda bir dengelenecek gibi bir muhabbet var.
on, on milyar mı diyor mesela orada. Oradaki şey onun gibi.
Ee, o bahsini ettiğim kitabı da bulabilirsem bir kez daha ee, şey yapayım, ben paylaşayım. Efendim e, The Population Bomb diye Paul Ehrlich isimli bir biyolog yazmış bunu. Ben okumadım kitabı.
Ama eski bayağı altmış sekiz.
Kitabı evet ya, öyle bir öngörü e, şeklinde yapılmış yani.
Sonrasında da evet başka bir şeyler çıkmıştır.
Ee, onu kaynakça olarak söyleyeyim yani. Biraz araştırırken karşıma çıktı. iki bin yüz civarında olması bekleniyormuş on bir milyar. Oralarda bir dengelenecek diye bir şey var yani.
Fazlı diyor ki ben tanrıyım diyenlere Prometheus'taki Fassbender'in kafasını koptuğu sahnedeki tepkiyi veresim geliyor diyor.
Abi evet ya. Ama bir dakika <laughs> falan.
Evet, Dan Brown'un kitabında da mevzu, benzer mevzu vardı.
Neyse chat'e dönebiliriz. Ben de bir chat'e döneyim. Evet aynen. Bu çok şimdi şöyle o neden kullanılan bir tema, çok e, şey olan bir tema haline geliyor bu tabii.
Evet.
İnsanlar düşünce abi nasıl çözülür bu iş? Abi hakikaten insan bir, bir grubun gitmesi lazım ya falan. E peki kim karar verecek? Dur bunun üzerine bir kurgu yazayım. Hani öyle oluyor sanki.
Aslına bakarsan kim gidecek şimdi, doğal bir şey işte, benim yaptığım muhabbete dönecek olsak mesela bir pandemik çıksa gerçekten. Kim gidecek abi? Gene fakirler gidecek. Yani zengin ülkelerdeki insanların hastalığa, e, hastalığa çare bulması ya da işte ilaca ulaşma olasılığı daha yüksek yani.
E, gene adil olmuyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Mesela fazla bir şey söylemiş. Gene be, e, bunun etrafında dön- e, dönen bir şey.
Hı hı.
En gerçekçi çözüm üst mekanizmalar yoluyla B M gibi çocuk sınırı getirilmesi. Gerekirse zor kullanma yoluyla yapılması. Ben bunun da e, ya ben bu bir görüş, evet. Bu belli bir oranda çözüm getirebilir belki.
Hı hı.
Ona da evet ama ben bunun nihai çözüm üretecek çözüm yolu olduğunu bunu da düşünmüyorum.
Bu bilinci vermek gerekiyor insanlara.
Kesinlikle. O hep konuştuğumuz örnek. Yani efendim insanların altına arabayı veriyorsun. Köprüye git ama arabanda bir tek sen olma, iki kişi olma, dört kişi ol.
Bunu kanunla.
Bu insanlarda tepki oluşturuyor. Ee, bu bir şekilde deliniyor, ediliyor ve bu tepkiyle birlikte bu yöntemlerin işe yaramadığını insan doğası bakımından görüyoruz.
Hı hı.
Yani kapitalist sistem niye var olmuş da işte sosyalist sistem yıkılmış dediğin zaman insan doğası abi çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Ha, kapitalist sistem de ne kadar işliyor ayrı bir tartışma konusu da o.
Hı hı.
E şimdi sen insana vermişsin abi takım taklavat, alet, edevat, bir takım unsurlar, sen ama bir tane çocuk yap. Hani bence de bir çocuk yap. Ben, ben benim, benim bir çocuğum var yani. Ama yasakladığın anda tabii o insan doğası girecek devreye. Duramıyor yani çünkü gibi geliyor bana.
Öyle. Öyle. Yani aynen işte o şeye ulaşmak lazım.
Bilinçlenmek dediğin gibi
Yani insanlığın aslında çözümü o yani. O üst bil, üst bil, üst akıl gibi değil bu. Üst bilince ulaşması lazım.
bizim çözmemiz gereken hadise o bence de.
Kesinlikle öyle. Yani şeye bakman lazım. Gündelik efendim işte cebimi doldurayım, işte benim ülkem çok güçlü olsun değil. Abi bu dünya belli bir yer, tamam mı? Bir ekosistem var burada. Hepsi birbirine bağlı.
Evet.
Japonya'da bir tane şey nükleer santral patlayınca senin Amerikan kıyılarını da etkiliyor. Yarın öbür gün senin Avrupa'nın her yeri etkiliyor yani.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok.
Aynen öyle.
Hepsi birbirine bağlı. Ayrı yerlerde yaşamıyorsun.
Hı hı.
Dolayısıyla Afrika'da insanlar aç bilmem ne gezerken Ebola oradan çıkınca işte bütün dünyayı risk altına sokuyorsun.
Hı hı.
Yani hani aslında şey de demiyorum.
Aynen öyle.
Çünkü o çok hayali bir şey. İnsancıl olalım, hepimiz birbirimizi sevelim demiyorum. Aslında asıl bencillik başkalarını da düşünmek oluyor. Çünkü senin hayatta kalman için başkalarına ihtiyacın var.
Kesinlikle.
Herkesin belli bir refah seviyesinde olması gerekiyor. Dökme, dökmedim.
Döktün mü? Döktün mü?
Yani üst bilinç ya bu yani günlük şeyleri değil, biraz daha.
Abi işte onun için benim orada da bir şeyim var. Ee, orada da benim mesela olması gerektiğini düşündüğüm bir ihtiyaç duyduğum bir durum var. Mesela yazı dediğimiz hadise, buyurun.
Piri Reis'in torunundan yüz bit geldi. Çok teşekkür ederiz.
İyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyoruz efendim. Bu yazı hadisesi çok önemli e, addedilir ya. Neden?
Hı hı.
İşte e, bilginin aktarımı, e, deneyimlerin aynen aktarımı falan.
Aktarabiliyorsun deneyimlerini, bilgilerini.
Fakat işte deneyim kelimesini o yüzden kullanmadım. Sen kullandın, deneyimi aktaramıyorsun aslında.
Evet.
Bilgiyi aktarıyorsun ve o aktarılan bilgi de nesillerden bahsediyorum tabii, yani bugünden yarına değil.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Nesiller, nesiller arası yapılan aktarım da öyle veya böyle bir bakış açısından oluyor. Yani savaşı kazandım, ben kendi tarihimi anlattım. İşte bilmem ne yaptım oradan.
Tabii canım öyle.
Deneyimi aktaramıyorsun. Ya kahramanlık aktarıyorsun, bilmem ne aktarıyorsun veya tabii ki şeyler, hayat dersleri aktarıyorsun ama kendi bakış açından hayat dersleri aktarıyorsun.
Öyle.
Yazı gibi çok e, efendim e, çok e, tarihin akışını değiştirecek bir teknolojik buluşa ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Deneyim aktarımı.
Hı hı.
Bu nasıl olur bilmiyorum. Yani sen işte bilmiyorum nasıl olacak bu.
Ama şimdi o da şöyle bir şey. Gene hani çok subjektif şeyler bunlar. Yani şimdi deneyim aktarımın diyelim ki var öyle bir şey. Ben birinin mesela hafıza çipini alıp kendime takıyorum, gözlüğüme takıyorum ve işte onun hissettiklerini, onun o dönemde yaşadıklarının hepsini işte gözlemleyebiliyorum diyelim ki.
Evet. Evet.
Yani. Şimdi
Bir dönem ki ama Assassin's Creed gibi falan düşünüyorsun sen.
tabii tabii.
Ondan bahsetmiyorum ben.
Ha nasıl nasıl?
Şöyle bir şeyden bahsediyorum. Bir mesela insan, biz ne yapıyoruz eğitim kurumlarında? İnsanları eğitmeye çalışıyoruz ya. Neye göre eğitiyoruz? Hep tartışılan mevzu ya. Efendim işte bin dokuz yüzlerin başından kalmış işte sanayi devrimi sonrası toplum için insan yetiştiriyoruz.
Hı hı. Evet.
İşte düzgün dursun, fabrikada efendim zil çalınca gitsin gelsin bilmem ne.
Aynen. Düzgün vatandaş.
Ama hadi öyle olduğunu kabul etmeyelim. Ne, ne yapmaya? En azından biz ebeveyn olarak ne yapmaya çalışıyoruz? İşte iyi insan olsun efendim. Ee, iyi insan ol, iyi insanlığı da ben nasıl tanımlıyorum? Oraya getireceğim lafı.
Hı hı. Cevdet hoş geldin bu arada.
Hoş geldiniz efendim. R- e, menzili geniş bir insan olsun.
Öyle. Ama onun için de çok şey deneyimlemesin, deneyimlesin yani.
Yani evet. Ee, benim bahsettiğim deneyim aktarım bununla ilgili bir şey. Ee, belli efendim duyguları, duygulanımları veya işte belli deneyimleri e, çocuğa bir şekilde yaşatıp, ki biz bugün bunu nasıl yapmaya çalışıyoruz?
Hı hı.
İşte efendim e, belgesel izleterek, işte kitap okuyarak, efendim işte film bir şey, hikayelerle.
Ya işte. Hı hı. Mümkünse müze gezsin, değişik yerleri görsün.
İşte şu anda böyle oluyor yani.
Öyle.
Yazıdan belki daha efektif bir çözüm, belki film falan.
Hı hı.
Daha duyulara hitap ettiği için falan ama daha deneyimi daha iyi aktaracak belki şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum.
Görsel tarafı da var. Hı hı.
Mesela sevgiyi yaşasın, acıyı yaşasın, ölümü tatsın. Anladın mı şey olarak? O duyguyu tatsın.
Hı hı. Hı hı.
Ee, fakir olsun, zenginliği görsün. Bütün bu e, duygu veya algı menzili geniş oldukça o çocuk belki e, yüz yıl evvel olan e, şeyleri bugün işte efendim Twitter'da yapıp da hiçbir bok anlamayan nesiller yetişmez belki.
Orada da şöyle bir şey geliyor aklıma. Tabii yani nasıl bir teknoloji olur o bilmiyorum da.
Bilemedim ya.
Şimdi günümüzde de öyle oluyor ya, hep diyoruz.
Bak çok özür dilerim. U S B söylemiş. Empati makinesi lazım. Evet abi, adı bunun, bunun yani.
E, empati makinesi doğru.
Adı bunun bu.
Şunu söyleyecektim ben de. Yani şimdi Gerçekten sen tehlike altında kalmadığında, tehlikeyi yaşadığın zaman işte film izliyoruz, bilmem ne yapıyoruz ya da işte yani daha da ileri üç D gözlüklerle işte bilmem ne yapıyoruz, üç D oyun oynuyoruz falan filan.
Hı hı.
Ee,
O anlık yaşıyorum, geçiyor gibi mi diyorsun?
geçiyor ve bu sefer de o gerçeklik duygusunu kaybediyor olabilir misin acaba?
İşte benim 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 şimdi bak ben şöyle bir şey yani e, bundan bahsederken böyle ütopik hani daha e, şey bir şey olarak bahsettim.
Ee, anladım. Anladım, anladım. Evet.
Yani sen ne yaşayacak o duygu.
Evet evet anladım.
Böyle bir şey olamayacak tabii yani.
Ya.
Böyle bir şey elbette olamayacak. Yani ne oluyor?
Ya öyle.
Döngü halinde belli şeyleri yaşayıp duruyoruz tabii sonuç olarak.
Aynen öyle. Çünkü şu an mesela hakikaten dediğin gibi çok feci bir vaziyetteyiz. Bunu daha önce de hep konuştuk da. Bugün öyle yani o kadar değersiz, değersizlik bir değer oldu yani. Çok kötü. Her şeyle dalga geçiyoruz. Ee, ağlamış ee, falan, ee, işte bilmem ne olmuş.
Abi adam Trump işte bak bakıyorsun yani adam, şeyi izliyorum gene T Y T efendim Cenk.
Hmm.
Uygur'du değil mi? Cenk Uygur.
Uygur.
İzliyorum. Adam çıldırdı artık yani. Onun tabii üslubu da o. Biraz öyle de şey yapıyor yani de.
Tabii.
Lan adam yani direkt e, savaş lobisi bilmem efendim e, silah lobisi bilmem ne İsrail lobisi falan adama ne derse yaptırıyor. Sen kalkıyorsun İran'la anlaşmayı sen bozuyorsun.
Hı hı.
Geniş ölçekli savaşı bilmem neyi falan göze alıyorsun.
Evet. Ki adamlar diyorlar ki biz çıkmayacağız anlaşmadan gene de.
Ondan sonra yani şu an e, itidal ile yaklaştılar ki şey yani. Çünkü daha önce açıklamaları var. Yani böyle bir şey olsa biz de efendim programa geri döneriz falan gibi açıklamaları da vardı yani. Sen böyle saçma sapan bir hareket yapıyorsun abi. Sen bozuyorsun anlaşmayı.
Evet.
Ne için bozuyorsun? Belki savaş abi çıkar var çünkü aynen Irak'ta efendim iki milyon insan mı ölmüş umurumda değil, ben parama bakarım, milyarlar dolarlar kazandım.
Kendi açığını kapatmak için muhtemelen.
Klasik çok çok yüzey muhabbet klasik gibi ama böyle yani.
E İşte az evvel söylediğin hikaye yani işte e, o chatte de geçen kaynakların dağıtımındaki vicdansızlık mevzusu gibi yani.
Evet abi. E böyle bir olay oluyor.
Başkalarını düşünmeden hareket ediyorsun.
Şimdi ol, olsa böyle bir olay bizim nesil yaşayacak böyle bir acıyı. Ondan sonra bir sonraki nesili anlatacaksın edeceksin bilmiyorum. Ondan sonraki nesil aman olsun ne olur. Nüfus azalır ya.
Yani bugün öyle değil mi? Tamam hani okuyoruz ediyoruz, filmlerini izliyoruz.
Öyle oluyor.
İkinci Dünya Savaşı çok korkunçmuş bilmem neymiş. Ama yani mış muş muş kalıyor şu anda. Orada o insanların yaşadığı acıyı hissetmiyorsun tabii. Ya millet şu anda çünkü gayet gaz biliyorsunuz, etrafımızda böyle insanlar var.
Abi her ya sonucu düşünülmeden evet.
Gideriz savaşırız ne ki falan.
Tamamen ben galip çıkayım. Bak Johnny Sins FETÖ'cüymüş bilmem neymiş. Ben şimdi tweet attım ya Mark Hamill'a, belki görmüşsünüzdür. Luke Skywalker efendim, Mark Hamill işte. Star Wars belki bilmeyen vardır yani kim diye. Star Wars'ta Luke Skywalker oynayan aktör. Adam alakalı falan da esprisine dedim ki kardeşim Türkiye'de güce denge getirmeye çalışıyoruz. Sen de lütfen bize yardım et.
Hı hı.
Tamam desene dedim.
Hı hı.
Tamam mı? Adam ondan sonra işte ona verilen cevaplardan birini beğendi. O tweet'i beğeneceğini onu beğendi falan muhabbeti döndü de.
Hı hı.
Sonra Yusuf mesaj attı ya. Dedi ya abi dış mihrak bilmem ne diye şey olacak gene falan diye yani.
E, muhabbeti döner diye, evet.
Muhabbeti döner falan diye yani.
Döndü hakikaten de.
E dönüyor hakikaten. Yok Elijah Wood bilmem ne mi? Yok şucuymuş, o bucuymuş. Niye peki böyle diyorsun? Onu efendim ötekileştim. Onu saflar sıkışla, sıkılaşsın ben kazanayım. E al sen kazan yani. Ya mutlu mu yaşıyoruz abi? Sen kazan al yani.
Abi işte sıkıntı o yani. Üst bilinçten kastım o. Bugün kazandın. Bugün cukkaladın, milyar dolarları koydun kenara. Sonuç öleceksin abi. Bu dünyanın da içine ettin.
Bunu bir şu, buraya şuraya getireyim bağlayayım. Ben kendi adıma e, bağlayayım. Ben, benim dünyayı değiştirecek efendim kudretim olsa, gücüm olsa, eldivenim olsa, bilmem ne olsa abi otururum. Bir şey değişti mi? Değil. Ben ben bir şey yapmayayım yani, anladın mı?
Ben öyle bir güç istemem şahsen.
Ha, istem, iste, istememenin ötesinde çözüm yok.
Yok.
Senin yapacağın, üreteceğin bütün çözümler zaten sorunun içinden çıkan çözüm oluyor.
Aynen öyle. Ya hiçbir zaman kolay olmuyor bu tip şeyleri değiştirmek. Her zaman zor yani.
Sorunu çözecek, evet zaten zor. Sorun çözecek, çözecek olan bir şey varsa bence insanoğlu da kendi kendine öyle bir çözüm falan bulmayacak.
Hı hı.
İçinde bulunduğu ekosistemin, dengenin dayattıkları neticesinde çözüm bulmak zorunda kalacak.
Öyle. Yani işte su kaynağı azalacak ve diyeceksin ki şöyle yapmak lazımmış aslında.
Bir gün. Ha, ne zaman olur o bilmiyorum. O nedenlerle nüfus çok azalırsa belki o zaman belki bir çözüm bulunur bu tip davalar için.
Hı hı.
Onun dışında biri gelmiş işte şu ırkı yok etmiş, biri gelmiş bilmem ne yapmış, yarısını götürmüş. Onun bir çözüm olacağını çok inanmıyorum. Çok tabii şöyle yani şimdi Thanos haklı mı haksız mı muhabbetinde adam tabii motive anlıyorsun. Duygusal da falan da yaklaşılmış filmde.
Hı hı.
Evet ya adama bir hak veriyorsun. O işte ben o yüzeyselin dışında bir bakış atabilir miyiz diye düşündüm.
E, tabii canım öyle.
O söyleyeceğim bu benim.